Merhaba, hoş geldin. Bugün seninle beraber Brawl Stars'ta babam bana yine bir görev verecek. Ve eğer bu görevi yaparsam karşılığında babam bana 200 TL verecek. <laughs> O zaman hemen başlayalım. <laughs> Siz de bizlerle oynamak istiyorsanız kanalıma abone olun, videoma like atın ve yorum yapın. Şubat ayında da yine bir çekilişimiz olacak. Brawlpass çekilişimiz. Buna da katılmak istiyorsanız kanalımıza üye olun. Baba hazır mısın?
Evet.
Hemen başlayalım. Ben de çok heyecanlıyım. Bu sefer 200 TL kazanacağım. Umarım yapabilirim ve kazanırım. Hazırsanız hemen başlayalım.
Bu sefer görevin çok zor Azra.
Neden dedim? Bence kolay olacak ama söyle bakalım.
Beni 5 defa yenersen herhangi bir oyunda ve herhangi bir karakterle sana ne kadar vereceğim biliyorsun mu?
200 TL verecek.
200 TL. Hadi bakalım. Azra.
<laughs> Yok, alamadım.
Önce yen, ondan sonra.
Tamam, şimdi babamı takımıma davet edelim. Ama seni karşı takıma atacağım bir saniye.
At beni.
Ve bir saniye map'i değiştireceğim. Ben bu tur düello oynamak istiyorum.
Tamam.
<laughs> Kendi karakterlerimi seçiyorum.
Allah Allah, düello bana karşı.
Evet, sana karşı düello oynayacağım. Ama bir saniye, karakterlerimi seçmem lazım. Sakın bakma, ben de sana bakmıyorum şu an. İlk karakterim çok güçlü. İkinci karakterim de çok güçlü. Ama ne seçeceğini bildiğim için bunu da seçeceğim.
<laughs>
Bu babamın çok sevdiği bir karakter en son seçtiğim. Hemen ben hazırım dedim ve başladık. Babam hep Edgar seçti. Yo, oha, hiç Edgar seçmemiş. Oo, ilk karakterim en güçlüsü bu arada baba. İlk karakterimi asla yenemezsin.
Asla asla deme bebeğim.
Never, never, ever. İçinden geçti.
Never say never.
No God, please no. No, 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 no.
Hayır, öldürdüm.
Yendim. Yendim. Bear.
Ya.
Bear, the bear is killing you.
<laughs> Azra ya.
I was telling you. I can't kill you. No, God, please, no. <laughs> No.
Ne oldu? Rengin soldu.
No, please don't do this. Oh my God.
What is happening? Oh, my.
Ama o o o o o.
Oh my, oh, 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 my, oh, oh, oh. You can't do this. You can't do this. Huh? I can't kill you.
Allah Allah.
Ha. He's thinking he can kill me. Huh? Did you see me? Hıya. <laughs> No. No, God, please, no. No. I think I can kill you.
Olsun, ben çıkıyorum.
Yes.
Tamam abi.
Yes. Yes.
Kusura bakma.
3 turu da ben kazandım.
Ya.
Şimdi savaşçılarımızı değiştireceğiz. Ben bu sefer bunu seçeceğim. Hatta dur, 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 dur. Ne seçeceğimi buldum. <laughs>
<laughs> Hazırım.
Hazır mısın sen? Bakalım babam ne seçmiş. Gerçekten çok heyecanlıyım. Bakalım. Oo, Emz seçmiş.
<laughs>
Oo, Edgar var, Edgar var. Yenildim. <laughs> Yenildim. Emz'i belki Nita'yla öldürebilirim ama belki işte.
Belki mi?
Belki.
Belki mi?
Belki dedim, anladın mı?
<laughs> Karakterleri değiştiriyoruz dedin, hiçbirini değiştirmemişsin Azra.
Hiçbirini mi değiştirmemişim?
Yani en başta yine şeyi seçmişsin.
Baba sadece Nita'yı değiştirmedim.
<laughs> Kaçın!
Oh no, God, please no. No!
<laughs> Emz.
No! Emz is killing me. Oh shit!
Aa Azra, niye yeniliyorsun sürekli?
Oh God, please no. No! No, come to here. Huh? You are die. You see yourself. You can see yourself.
Ya niye ölmedin?
You are die. You are die. I am Kenji. <laughs>
<laughs> Bak şimdi Kenji nasıl ölüyor, izle.
Hıyar.
Hıy mı ya?
Hıyar. <laughs> No. Hıyar sen.
Hadi git ya.
<laughs>
Ya sonunda.
<laughs>
<laughs>
I'm die. Can you see me? No! Wow! No topu pass. <laughs>
Ne oldu Azra?
Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'ta babamın verdiği görevi yaptık ve 200 lira kazandık. Siz de bizlerle oynamak istiyorsanız kanalıma abone olun, videoma like atın ve yorum yapın. <laughs> Şubat ayında da yine bir brawlpass çekilişimiz olacak. <laughs> Ona da katılmak için <laughs> deneme 99.
Çekim 99.
Şubat ayında da yine bir çekilişimiz olacak. Brawlpass çekilişimiz. Buna da katılmak istiyorsanız kanalımıza üye olun. Abone olun, like atın, yorum yapın, bir şeyler yapın. Boş durmayın. Görüşürüz.